Çalışmaları hızla devam eden Türkiye'nin ilk bölgesel yolcu uçağı TRJet, Kanada üretimi motorla uçacak. TRJet'in ilk uçuşunu 2019 yılında yapması planlanıyor.
Ülkemiz adına bir ilke daha imza atıyoruz. Yerli ilk uçaklarımızı gökyüzüyle buluşturuyoruz.
Türkiye bir yandan milli savaş uçağı, diğer yandan bölgesel yolcu uçağı üretmek için çalışmalarını sürdürüyor.
Yepyeni rotalar çizmeye hazırlanıyoruz. En büyük özelliklerinden biri olan çapraz uçuşlarla istediğiniz her yerden başlıyor, kısa mesafelerde uçmak kolaylaşıyor.
Ana yükleniciliğini STM ve Amerika Birleşik Devletleri'nde yerleşik Türk çiftin sahibi olduğu SNC firmasının yaptığı projede önemli bir adım daha atıldı.
Ülkemizin milli uçak yolculuğu TRJ 328 ile başlıyor.
TRJet 328 uçaklarında kullanılacak motorların yükseltilmesi ve tedariği için dünya ünlü bir Kanada firmasıyla mutabakat muhtırası imzalandı.
Kendi uçağımızı üretme yolunda ilk adımımız TRJ 328 artı mühendislerince modernize edilerek gökyüzüyle buluşturulacak TRJ 328, çok uçağımızı üretebilmemizde önemli bir basamak olan TRJ 328 tasarım, prototip, kalite ve sertifikasyondan üretime kadar gerekli olan 14 yıllık süre gibi kısa bir süreye indirgemeyi sağlıyor.
Uçaklar için geliştirilmiş motor üretimi gelecek yıl başlayacak. İlk uçuşunu 2019 yılında yapması planlanan bölgesel yolcu uçağı TRJet 328, 32 yolcu kapasitesine sahip olacak. TRJet 328 modeli dünyanın 85 ülkesinde sertifikalandırılmış olan ve hali hazırda Amerika Birleşik Devletleri, İsviçre, Almanya, Birleşik Krallık ve Danimarka gibi ülkelerde kullanılan D328 model uçağın geliştirilmiş olacak.
Milli uçak projemiz çok daha rahatlık. Ve işte gurur kaynağımız.
TRJet 628 serisi ise tamamen milli imkanlarla tasarlanacak ve Türkiye'nin ilk yerli tasarım yolcu uçağı unvanını kazanacak.
Tepeden tırnağa türbülans uçak, deniz karakol uçağı,
628 serisinin ilk uçuşunu Cumhuriyet'in kuruluşunun 100.
askeri nakliye uçağı ya da Özeldan Türk milletinin en yeni başarısı.
yıl dönümü olan 2023 yılında yapması hedefleniyor.
O, göklerdeki milli çağın başlangıç noktası.